Track Matte yöntemleri. After Effects'te e, iki çeşit Track Matte yöntemleri bulunmaktadır. Bunları iki kısımda inceleyecek olursak Alpha ve Luma Matte olmak üzere ifade edebiliriz. Bu özellik e, farklı bir maskeleme e, yöntemidir. Bunun daha kalıcı olması için e, hemen yeni bir kompozisyon oluşturalım. Arka planımızı belirlemek için e, solid katmanı oluşturuyoruz. Dilersek bunu isimlendirebiliriz buradan. Burada renk seçimi yapmayacağız çünkü e, bu arka plan katmanına bir e, desen uygulayacağız. Bunun ismi, e, ismi ise Effects Preset panelindeki arama kısmına girip Turbulent Noise efektidir. Bunu e, arka plan katmanımızın üzerine sürükleyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, desen e, oluştu. Arka planımızda e, dilediğimiz gibi buradan e, ayarlamalar yapabiliriz. Şimdi geri dönüp devam edecek olursak e, metin aracıyla sahnede bir e, metin oluşturalım. Burada metnimize girelim. Ardından şöyle ortalayalım bunu düşey ve yatayda. Bu şekilde bir e, metnimiz bulunmaktadır. Şimdi buna e, sırasıyla uygulayalım. E, eğer timeline altında e, bu track matte e, aktif değilse burada bulunan toggle switch mode e, butonuna tıklayarak bu e, yani T R K matte olarak kısaltılmışı bulunmaktadır. Buradaki e, özelliğin açılmasını sağlayabiliriz. İlk olarak Alpha Matte'den e, başlayacağız demiştik. Şimdi arka plan katman seçili durumdayken e, buradaki Track Matte menüsünü genişlettiğimizde burada gördüğünüz gibi dört adet seçenek bulunmaktadır. Biz burada ilk olarak Alpha Matte KODLAB, yani arka plan kodlabını e, KODLAB e, Matte katmanını maskele diye bunu e, tabir edebiliriz. Ardından gördüğümüz gibi bu şekilde bir e, maskeleme oldu. Yani bu yazının e, nesnenin üzerinde durduğu e, deseni maskelemiş olduk. E, bu maskenin konumunu değiştirmek için arka plan katmanı seçili durumdayken şu şekilde taşıdığımızda gördüğünüz gibi yazının e, bu içindeki desenler de değişecektir. Bu şekilde bunu e, ifade etmiş olalım. Ardından e, arka plan katmanını tekrar hizalayalım. Eğer dikkat ettiyseniz burada e, Alpha Matte özelliğini uyguladıktan sonra e, bu katmanların e, yanındaki ikonlar değişti. Bunun nedeni ise yani bunun buna maskelendiğini gösteriyor. Burada efekti, yani pardon, özelliği uyguladığımızda KODLAB isimli yazı katmanının gizlenmesini kendi otomatik olarak sağlayacaktır. Şimdi File Close Project diyerek bu projeyi e, kapatalım ve yeni bir e, kompozisyon oluşturalım. Burada ise diğer özellik olan e, Luma Matte'den bahsedeceğiz. Bunun için işte oluşturmuş olduğumuz kompozisyon üzerinden gidelim. Hemen e, solid, yeni bir solid oluşturarak ilk önce arka planımızı belirleyelim. Buna yine aynı şekilde e, bir efekt uygulayacak olursak mesela ramp efektini uygulayarak bir renk geçişli arka plan e, belirleyelim. Dilersek buradan ramp shape'ten e, radyal yapıp şöyle e, yuvarlak bir şekilde olmasını sağlayabiliriz. Veya buradan gelip mesela çift renk seçelim. Yukarıdan aşağı geçişli olacak şekilde. Bir de şöyle sarı olsun. Ardından e, yeni bir solid katman daha oluşturacak olursak buna da az önce uygulamış olduğumuz desen e, efekti, yani turbulent noise efektini uygulayalım. Bunu da yine ikinci solid katmanımıza sürükledik. E, karışıklık önlemek için bu iki katmanı e, isimlendirelim. Şimdi bu sağ tıklayıp rename diyerek buna atıyorum renk ismini verelim. İkinci katmana da yine sağ tıklayıp rename diyerek buna da desen ismini verebiliriz. E şimdi burada e, nasıl bir işlem uygulayacağız? E, bunu görelim. Renk katmanı seçili durumdayken yine Track Matte e, kısmındaki e, menüyü genişletelim. Buradan e, Luma Matte desen e, seçeneğini tıkladığımızda gördüğümüz gibi e, burada oluşturmuş olduğumuz kırmızı ve sarı renk geçişlerinin üzerine desen e, arka planına, yani üzerine eklemiş bulunmakta. Yani bu şekilde de böyle maskeler elde edebiliriz. E, bu maskenin de e, konumunu değiştirmek için renk katmanı seçili durumdayken şu şekilde e, Selection Tool aracıyla e, sahnede gezdirdiğimizde gördüğünüz gibi bu şekilde de e, bu renk katmanı sahnede gezdirmiş e, oluyoruz. Ardından e, son olarak şöyle bir işlem uygulayalım. Composition panelinin altında bulunan şu bardaki e, Toggle Transparency Grid butonuna tıkladığımızda gördüğünüz gibi arka planı şeffaflaştırmış oluyoruz. Yine buradan renk katmanını e, seçip şu şekilde taşıdığımızda gördüğünüz gibi şeffaf bir arka plan üzerinde nasıl durduğunu göreceksiniz. Bu şekilde e, Track Matte ve Luma Matte özelliğini ifade etmiş olduk.